Bu birbirinden farklı mobları da farklı sandıklara koyacağım. İlk olarak gölge hayaleti koydum. Ve şimdi bu sandığı da kapattım. Evet. Anlaşılan bir iskeleti atı yıldırım çarpmış ve şimdi iskeletler üstlerine binmiş. Anlaşılan buradan uzaklaşıp diğerlerini de saklamam lazım.
Evet arkadaşlar, ufak sıkıntılar oldu. Nasıl sıkıntılar olduğunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, video kaydında biraz sorun çıktı. Yani üç dakikalık video kaydı oldu. Ee, nasıl sorun çıktığını da ben söyleyebilirim şimdi arkadaşlar size. Ee, yani birkaç terslikler oldu ve video on dakika süremedi maalesef. üç dakikasını kaydetti arkadaşlar video çekerken ve ben de e, yani şu sandıkta çıkan bir şey vardı. Onu kullandım arkadaşlar. Yavaşlık verdi bana. E, bir mob falan değil yani. Bir canavar falan değil. Sadece bana yavaşlık verdi. E, orada buldum sandıkta. Evet, bunlar spamlar. Ee, ve ben şimdi de ne yapacağımı da size söylüyorum arkadaşlar. Şurada bir tane balon var. Ee, videonun geri kalanında da o balona bakacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane uzaylıya dönüşmem lazım o balona ulaşmam için. Bu olmaz, bu da olmaz, bu da değil. Tamam. Evet, dönüştüm şimdi. Uçuyorum arkadaşlar. Evet, o balona ulaşıyorum şu anda. Ulaşıyorum ve ulaştım. Evet, şimdi balonun içinde ne var? Bir tane ev var. Sandığın içinde çubuk var. Evet, sadece bu kadar. Yani bu kadar. O kadar da güzel bir şeyler bulamadık arkadaşlar. O zaman bu balonda bir şeyler bulamadıysak bile yine de bugün biraz maceralar atılacağız. Onun için balona baktım arkadaşlar. Şu anda pek de bir macera yaşanmadı. Ama yaşanacak arkadaşlar. Hissediyorum bundan. Eminim yaşayacağız o macerayı. Evet, şu anda biraz yukarı çıkmam lazım. Bakıyorum şu anda nasıl bir macera yaşayabiliriz diye.
Bence kodumu yazıyorum. İlk önce. Evet, kodumu yazdım. Ve geri insan halime dönüştüm arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Evet. Bir tane ev buldum orada. Orada bir tane ev buldum. Yine buranın bir ev sahibi daha vardır. Bu arada, e, izlemediğiniz dakikalarda, yani kesilen dakikalar dakikalarda şey yapmıştım ben arkadaşlar. Yine böyle bir maceralar atılmıştım. Bir bakıyorum şu anda. Evet, saatimin süresi de doldu. Arkadaşlar elmas var. Elmas var şu anda burada. dokuz elmasım oldu. Bir tane göğüslük, bir de fazladan göğüslük var arkadaşlar. Şu kemikleri de aldım. Çapayı aldım. Pusulayı aldım. Seedler kalabilir burada arkadaşlar. Burada kalabilir. Bir tane de elma buldum. Bir de üst kat vardı arkadaşlar. Üst katta ne vardı ona bakacağım bir de. Evet, üst katta iki tane yatak var. Kaktüsler var. Çiçekler var. Bir tane deri pantolon var. Pek fazla ihtiyacım olmaz ama yine de aldım arkadaşlar. Fazladan. Fazladan dursun diye aldım arkadaşlar. Şimdi ben neredeydim onu bulmaya çalışmam lazım şimdi de. Evet, sanırım ev sahibi burada. Neyse. Şimdi bir bakalım. Evet. Şu anda ben tam olarak neredeyim onu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yaklaştığımı hissediyorum ama kaybolduğumu da hissediyorum yani. Şu anda ben neredeyim onu çözmeye çalışıyorum. Durun bir dakika. Evet, kill çektim. Geri eski halime dönüştüm.
Evet arkadaşlar, ben evimden biraz uzaklaştım. Yani biraz kayboldum diyebilirim arkadaşlar. Ama, e, evime gitmek için uçan bir uzaylıya dönüşüp gidebilirim. Yani Omnitrix'im olduğu için. Onun için benim için uzun bir yolculuk olacağını sanmıyorum. Videonun sonuna gelelim onun için arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atıp kanalıma abone olun ve bildirimleri açmayı unutmazsınız. Sevinirim arkadaşlar. Bildirim açan kişiler videomdan daha hızlı haber olabiliyor. Neyse, videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay.
Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag. Så mange damer er og drikker.